I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your ass invited, so gonna get to clapping. Go pop it for a plan, pop, pop it for me. Turn around and drop it for a plan, drop, drop it for me.
Merhaba arkadaşlar. Bugün.
Ben seni vlogunu desteklemiyorum. Ben seni vlogunu desteklemiyorum. Bu bakkal Duru'nun
Arkadaşlar merhaba. Station iki bakkal.
bu bakkal, bu bakkal Duru'nun ülkenin her yerinde olan buzlu bardak gibi aa buzlu bardak diye çığlık attığı bakkal.
He. Biz her Beşiktaş'a gelişimizde buraya uğruyoruz. Buradaki huzuru kaçırıyoruz.
Gel yürüyelim. Bu abinin şeyine, bu abinin huzurunu zaten kaçırmadı çok yıllar oldu.
Evet. Şimdi bugünkü ürünlerimiz Cherry Cola ve vanilla.
Cherry cola. Ve vani coke vanilya. Evet, açıyorum.
Coca-Cola vanilya.
Açayım mı?
Evet, bekle, bekle, bekle.
Açıyorum. Bir, iki. Bravo, bravo.
Evet.
Gel beraber gel gel gel. Kanka dökeceğim şimdi ben bunu.
Evet.
Kanka biz kola.
Ay, ağzınıza sıçırsın.
Ne demek kola bak yapmayın. Bunda da bir böyle şey tadı var.
Bak beni al.
Saç spreyi düşmüş. Gel gel bir daha bir daha gel gel gel.
Şu an çok stres altındayım.
Yok kanka düz kola değil. Ama güzelmiş.
Bakayım.
<laughs> Bu içine saç spreyi. Gelin yan yana gelin.
Ay bu biralı bu. Bırakma sakın, düşürür mü?
Bu içine saç spreyi düşmüş. Kanka kötü değil o kadar bu. Evet kötü değil ama biraz garip. Ama kolayla olmamış yani vanilya.
Ya gerçekten üç yüz yirmi beş çok para verdim. Ay, çok para verdim. Ay.
Bak gerçekten.
Vanilya güzel bence bu arada. Ama çevresini anlayamadım. Kanka bu aynı kola değil mi? Normal kola değil mi bu? Ha, güzel güzel. Ben bunu beğendim.
Güzel bu.
Güzel güzel. Güzel, ben ikisini de beğendim. Bu zaten, bu zaten güzel.
Bu güzel.
Bu da içtikçe alışıyorsun.
Evet bu güzel. İçince birazcık daha içince güzelleşiyor.
Yani alışıyorsun işte. İçtik.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Az önce ban yedim. Arkadaşlarım sayesinde. Ee, şimdi sushi yemeye gideceğiz. Böyle karşıya geçmeyi bekliyoruz. Elif'in sevdiği bir yer var. Sushi and Spice. Buna gideceğiz. Böyle poz verin gelin.
Ne yapıyorsun melek?
Ben işimi yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Şimdi geldim. <laughs> Kanki ben işimi yapıyorum öncelikle. Şimdi
İşimi yapıyorum.
<laughs> gayet tatlı çıkıyorsunuz. Evet, şimdi oturuyoruz. Sushi, sushi.
Kimler yapıyor böyle?
我在北京。
He. Ha gayret. Ay onu ben de yapıyorum. Gel sana da dökeceğim ben.
Dök canım. Bana da döküyor.
我在北京。
Tamam yeter.
Ya bunu
我在北京。
TikTok mu açayım anlamadım.
我在北京。
Şeftalili şeyler yeni mi popüler oldu?
Bakayım.
Evet.
Bakayım.
Ablam şeftalili pilav.
Bir tane biri açıklama yapıyor buna.
Piran.
Arkadaşlar merhaba. Aa. Evet, ikinci şeyimiz geldi. Bu noodle'ımız.
Tavuklu noodle.
Tavuklu.
Tavuğundan bir tane yiyebilir miyim?
Ben de yiyeceğim.
Ben de yiyeceğim.
Sakin.
Bir tane tavuğu dedim.
Bu güzel değil.
Tamam. Bir de bunumuz var. Bence birazdan gelecek hepsi. İki saniye bekleyebiliriz.
Adını da söyle. Bu sos çok güzel bu arada.
Bu sos ne bu?
Sarı sos.
Sarımsaklı mı bu?
Evet.
Hmm.
Ama güzel taze soğan.
Ben bunun noodle'ın tadına bakacağım.
Güzelmiş ama. Ben de bakacağım.
Çünkü tavuğu o kadar mükemmel değil.
Ay tutamadım. Hmm.
Ben noodle... Okey.
Güzel yani.
Bayılmadım.
Overrated.
Normal.
Overrated.
Normal.
Normal gerçekten.
Overrated.
Ama gözle yememiz lazım. Bence bu gözle çok güzel.
Evet çok. Belki birazdan gelecek.
Oha ben bunu bypass'ına bağlıyorum.
Aa.
Oho.
Güzel.
Okey, evet. Anneme söyleyeyim, annem bunları.
Göz denen şey güzel bir şeyler.
Ama çok güzel.
Böyle gyoza. Ben bunu tekte atarım.
Bundan bayağı iyi.
Göz de güzel bir şey.
Şişen fıstıklı dondurma. Evet, ilk önce herkes bundan yiyor. Bir dakika.
Kimse meleği beklemedi.
Gerçekten lanet olsun benim.
Soğanlı.
Kesinlikle bir tane daha söylemeliyiz.
Güzelmiş bu. Vlog'a saygı.
Ben çok açım.
Bakın şimdi bu şey yiyoruz. Kıtırlı yiyoruz. Ay hocam benim kafam karıştı.
Nasıl ağzına sığacak?
Sağ.
Benim ağzım büyük. Bayağı güzel.
Hmm.
Ha, bayağı güzel.
Hı hı. Merhaba arkadaşlar, yani biz biraz hayvan olduğumuz için gerçek anlamda bir hayvan.
O normalde olmadan annem biliyor diye söylüyor.
Masamızdaki her şeyi ilk saniye süpürdük. Yani bak soya sosu bile bitti.
<laughs> Biri yalayacak, biri içecek.
Bunu bu şey yapıyor.
Çek çek çek.
Ha, böyle yapıp yapıyor. Şimdi e,
Ama sen sen hiç yapmadın.
Yaptım. Seninkini yaladım.
sanki ben az önce bunu yaptım, içim yandı.
<laughs>
Şimdi e, üçüncü suşimizi söyledik.
Hayır bak ama buna bandırmışım ben. Buna değil. Evet.
Böyle bir kapanış olması amaçlı.
Bunu da yalan.
Şimdi bekliyoruz.
Aa tatlı baksaydık.
Aa!
Kanka tatlıya başka kafeye gideceğiz. Bekle onu da bulduk.
Ha evet.
Ne varmış buradan merak ettim şu an. Burada tatlı yoktu.
Ben buraya şey düşürdüm.
Bak bakayım.
Bunu düşürmüştüm.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Bunu ben olmayacağım. Ay ben bunu nasıl tam gibi burada kutlar mıyım?
Evet böyle.
Aa evet.
Oo, kanki şimdi evet yorumlarını senin alıyoruz ilk önce.
Ben hani burayı çok seviyorum.
Evet Duru.
Güzeldi, sadece noodle ortalamaydı. Yani melek sana şey yap.
Ee, ben ben beğendim. Beğendim. O kadar beğendim.
Melek yani kelime haznen eksikti.
Gerçekten beğendim ama
Sadece beğendim diye bir şey.
Ben de beğendim.
güzel bir şey. Güzel bir şey. Sen de mi beğendin?
Ben de beğendim.
Evet. Böyle beğendik. <laughs> Beğendiğimiz hiç de belli olmuyor gerçekten.
Yani biraz
İki tane alacağım.
Yiyin bakalım.
Hayır sırayla yiyeceğiz. Bekle. Herkes iki tane alır.
Benim bana gelmiş ben gördün. Gördün ama bu can ya. Kanka hepsini niye aldınız? Ha bana koydun.
Nereden gördün?
Düştü.
Aa.
Tamam iki tane var.
Ay.
Sırayla baş.
Tamam şimdi melek yiyor.
Ne başım beğenmeyeceğim bence. Öyle geldi. Ay.
Of ya.
Bucan o kadar ittirdin ki şey oldu.
Evet. Ben bana geldi galiba.
Hayır bir de hepsinin üstünü wasabilemiş hafiften.
Evet kanka o yüzden.
Yok gelmedi.
Mm-mm.
Bu can wasabi ye.
Hmm. Bilmiyorum. Duru sen bunu iyi kaldırmışsın.
Ne?
Allah kahretsin ya.
Bakıp yapacaksanız ne anlamı var?
Yok ben şey kaldırabiliyorum, sen de yapabiliyorsun.
Yani melek de baktı.
Ben, hayır, ben de kaldırabiliyorum.
Kanka benimki düştü. Melek de benden öğrendi yalanı.
Tamam o kadar acı değilmiş neyse.
Yok.
Ben de yok işte ama.
Ha.
Bunda da yok. Bu bendeki. Bu imposter olan bu.
Tamam, dön.
Onu yiyecek miyim ben şimdi?
Evet.
Buna çok koymuştum galiba.
Ama ben de yedim ya.
Biz ikimiz yedik kanka.
Bir gün çok paramız olsa şey yapalım. Kartları garsona seçtirelim.
Evet. <laughs> İnşallah bir gün çok paramız olur.
İnşallah bir gün çok paramız olur da bu oyunu oynarız. Kalan param.
<laughs> Onu çıkartıyor.
Öyle. Bereketini görün.
Bana vermiyor musun?
Ben sana niye yetmiş beş veriyorum abi?
Ver sen ona, sen bana verirsin.
Ben yetmiş beş lira alacağım.
Bugün Feride çok para aldı.
yetmiş beş lira taksi yazdı diyorum sana ya.
Ha?
Sen Türkçe anlamıyor musun?
Bugün Feride çok para aldı.
Anlıyorum abi. Tamam neyse o zaman ben sana yetmiş beş veriyorum geriye.
Bibi.
Pardon. Hesabı alabilir miyim?
<laughs> Bunu pardon dişine çok biliyorum.
Pardon. Pardon. Sorry. Ay pardon.
Sayayım da parayı bak nerede bulduysan sayacaksın. iki yüz, dört yüz, on, yirmi, otuz, otuz beş.
Burada dolandırıcı var. Duru iki yüz lira çalıyor hep. <laughs> Hep iki yüz. Ama hep yardım. Bakın benim çocuğum var. Bakın. Kanka geçen gün benim cüzdanım. Ben öderim. <laughs>
<laughs>
Reverse şey geri, geri dönme kalbi. İkiniz hala tutun ama. Aa, ablam yataktan düşmüş gece.
Ben bir şey...
Ama ben bir temasız yok.
Ben de var. İlk benden alalım tamam.
Aynen düştü. Üstünlük benim. Geçmiş olsunlarımı ilet kanka.
<laughs> Allah.
Evet.
Ay <laughs> ama okudu mu? Kapatmayacağım.
Biraz fazla mı gülüyorum? Bir dakika ya. Doğru tuttu. Biz doğru hesap mı yaptık acaba? Evdeki hesap şey
<laughs> Şey yetersiz bakiye diyecek şimdi.
Canın geçen
Ay evet. Ay şifresi.
Ben şifre girelim. Şimdi yetersin.
<laughs> Şifreyi de çıktım haberin olsun.
Metrobüse bindik, otobüs yaptım.
Oldu mu? Çok teşekkür ederim.
Beraber gidiyoruz ya metrobüsten. Canımın içi.
Elif yemin ederim Elif tutuyor.
Evet.
Teşekkür ederim. Ben bu işi saklarım. Komik kızlar aslında. Ortadan böyle yarısı senin yarısı benim.
Evet. Ben de istiyorum.
Dörde bölelim tamam.
Kanka sen şeyi alsaydın şuradaki yazan.
Aldın mı? Tamam.
Kanka bak şimdi. Sende, sende tutar kalacak, bende kimden ne kadar çekti.
Tamam.
Ne? Niye bu kadar güldünüz siz? Kanka annem yataktan düştü deyince çok güldüm. Kanka.
Abla da çok tatlıydı.
Abla da gülüyordu, biz de güldük.
Evet. <laughs> Evet. Tamam hadi gidelim artık. Arkadaşlar merhaba. Şimdi Türk kahvesi içmek, ya burası mıymış? Neyse.
Aa, burası değil ya.
Türk kahvesi içmek için e, şey arıyoruz, yer arıyoruz. Çünkü e, yiyecek başka bir şey bulamadık.
Nasıl güzel gözüküyor ama. Oo yiyecek. Aa.
Aa, bunu görmezse sağır.
Çok güzel gözüküyor.
Burası pahalıdır.
Kanka çok güzel gözüküyordu tiramisu.
E, şimdi Türk kahvesi e, ve tatlı falan bir şeyler yemeye gidiyoruz.
Oho.
Sushi'mizi yedik. Güzel. Böyle bir deneyim oldu.
Fare. Sen niye tersten yaptın? Melek sıra bendeydi.
Canlarım benim.
Ya.
Aa, aa.
Aa bu ne?
Aa çok güzelmiş. Bakın bu sefer oturduğumuz yer böyle.
Çok garip. Aa gelin güzel bir tatlara bakalım. Burada direkt tatlar servis geliyor.
Hmm, beğenmedim, sevmedim.
Lotus, brownie, tart. Bu banana bread olabilir.
Aa!
Burada cookie'miz de var.
Gerçekten burada ücretsiz mi veriyor? İndir diyor.
Ücretsiz değil kanka.
Üf ya ben her böyle kafenin bir servisidir diye düşünmüştüm. Anlayamadım. Nerede bizimkiler? Nereye oturdular ya?
Kedi mi? Kedi mi? Kedi video çek.
En köşeye. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ay. <laughs> Gittiniz ya gerçekten en arka, en köşe.
Kanka en az rahatsız edeceğimiz yer.
Evet.
Gel Melek.
Bizim mahalleyi seçtik.
Sonra nasıl güldü abla?
Evet gitsin.
Ve biz de rezil rüsva kendime.
Kanka self servis burası çok.
Arkadaşlar Türk kahvelerimiz var. Bu da e, şey bak işte bak gerçekten burjuva mısın sen?
Duru burjuva.
Kültür farkı.
Duru burjuva olduğu için.
Yani bu da benim şekerim.
Ayşe bayağı muhafazakar oldum Melek şu an. Bütün fotoğraflar çekildikten sonra küllüğü buradan aldım.
Yine kasmaz.
İnşallah şu an kasmıyor.
Hadi.
Sizce fallandı mı?
Fallanmış abi.
Fallandık. İlk kim açıyor? Bu Can.
Fallanmamış.
Can.
Fallanmamış.
Fallanmamış.
Bence benimki fallandı.
Aa fallanmış fallanmıştı.
Kanka ilk başta yorumlamayın.
İlk yorumlama açacağız ilk önce.
Herkes bir açsın. Aynen ilk herkes açsın.
Ay kanki yengeç var.
Ne demek o? Kanka hadi açın.
Bilmiyorum, dur bir dakika.
Ha Melek sen aç.
Ya kanka tamam bakmayayım yani. Allah Allah.
Melek'inki fallanmış.
Seninki fallandı bu arada.
Okuyabilen varsa buradan arkadaşlar sesleniyoruz.
Benim bayağı fallanmış benimki.
Benim çok karışım.
Melek'inki bayağı fallı.
İçime oturmuş da oturmuş.
Açayım mı? Sare açayım mı?
Aç.
Açtım. Açılmadı.
Bak benimki fallanmış.
Seninki fallanmış.
Tutmuş.
Yolum var.
Benimki bir kere kaydı ya. Üç tane deve görüyorum.
Yok be. Ya.
<laughs> Bir
Kanki. Bilmiyorum. Gözüme böyle.
Merhaba canlar. Ay bu can.
E şampuanı galiba.
Merhaba arkadaşlar.
Ama limon
Gerçekten kameram garip hallere girdi.
Boza seviyor musun?
Niye böyle ya?
Ne? Boza seviyor musun?
Bak sadece beni netliyor.
Boza mu?
Neyse sinematik çekiyorum galiba.
Boza. Ben çok sevmiyorum ya.
Şimdi e, şeyden çıktık.
Ya böyle soğuk olunca seviyorum ama böyle normalde böyle hafif ılık leblebiyle falan servis ediyorlar ya, onu sevmiyorum.
Yelpaze. Görünmüyorum galiba. Çıktık kafeden. E, kızın Rolex'en çektim altına.
Hmm. Hayvan. <laughs> Ay neyse. Bir şey söyleyeyim.
Merhaba arkadaşlar. Ay bak yemin ederim benim galiba sorunlarım. Merhaba arkadaşlar dedim, burnumu kaşıdım.
Kanka.
Neyse benim galiba sorunlarım var. Ee, şimdi evdeyiz. Şarjım bittiği için vloguma devam edemedim. Çok mutsuzum bu yüzden. Ee, Sarıcım burada. Ee, bugünümüz ve vlogumuz bitti. Bay bay.